Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca sağ üst köşede tavsiye edilen kanal, ikinci kanalımız Yağmurlu Günler. Oraya da abone olursanız mutlu oluruz arkadaşlar. Şimdi bana gelen model Ebru Çiçek arkadaşımızın bir modeli. Şöyle göstereyim. İnşallah gözüküyordur oradan. Mesela herhalde sade düz bir e, böyle yeşil bir yazma. Kamerada biraz belli olmasa da hani böyle e, petrol yeşil gibi bir yazma. Onun üzerinde sarı beyazı kullanarak yazmanın renginden de alt zeminini giderek bu şekilde papatyalar yapmış. Birkaç arkadaşımız istedi. Şu yaptığımızı tersinden kullanmış aslında, papatya bazı modellerde onun e, tersini kullanarak modeli kurmuş. Şimdi ben de yine bir zıt renk, yani yazmanın içinde hiç sarı ve beyaz olmayan bir yazma, sade düz bir kahvede deneyeceğim arkadaşlar bu modeli. Hatta modelini çıkardım. Şöyle göstereyim. Bence kahverengine de sarı ve beyaz renkleri çok güzel oldu. Şimdi bu modelin yapım aşamasını anlatacağız hep birlikte. Öncelikle bizim için gerekli olan şu ortasında havlularda kullandığımız halkaya ihtiyacımız var. Şöyle havlularda kullandığımız serum halka. Büyük bir halka. Ee, sanırım bunun boyutu bir santimdi. Ölçelim arkadaşlar. Cetvelimizi getirdik. Bakın tam bir santim boyutu var. on milimde diyebilirsiniz. E, isterken bir santimde diyebilirsiniz. Şimdi bunu ilk önce sarıyla doldurarak başlıyoruz. İpimi tığıma sabitliyorum ve kamera açımızı da sabitleyip başlayalım. İpimi tığıma sabitledim. Başına bir kez aldım. Halka içerisine girdim. iki, iki aldım. Başına bir alıp halka içerisine girdim. iki, iki. Başına bir alıp halka içerisine girdim. iki, iki. Başına bir alıp halka içerisine girdim. iki, iki aldım. Başına bir aldım, halka içerisine girdim. iki, iki çektim. Başına bir aldım, halka içerisine girdim. iki, iki çektim. Bu şekilde serum halkamızı dolana kadar doldurup dönelim. Bakın başına bir aldım, girdim. iki, iki çektim. Serum halkamızı doldurup dönelim. Evet arkadaşlar, serum halkam benim otuz beş tane trabzanla doldu. İlk başladığım trabzanın tepesine batıp sabitledim. Şimdi bir trabzan tepesi bırakıp ikinciye battım. Bir trabzan tepesi bıraktım, devamındakine battım.
Bir trabzan tepesi bıraktım ikinciye. Bir ara bıraktım ikinciye. Sık iğne yapıyorum. Bir ara bıraktım ikinciye. Bir trabzan bıraktım ikinciye. Bu sıramızda bu şekilde gidiyor. Bir trabzan bıraktım ikinciye. Bir trabzan bıraktım ikinciye. Bir trabzan bıraktım ikinciye battım. Bakın arada bir trabzan tepesi bırakıp diğerine batıyorum. Bu şekilde eksiltmemizi sağlıyoruz. Sık iğnesi yapıyoruz. Bir tepe bıraktım ikinciye. Bir ara bıraktım ikinciye. Kapattım. Şu şekilde eksilteceğiz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Döne döne bir ara bıraktım ikinciye. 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 Bir trabzan tepesi bırakıp ikinciye batıyorum. Bakın bu şekilde eksiltiyoruz. Buranın kapanana kadar bu işlemi yapıyoruz. Şimdi bakın şu şekilde yine bir ara bırakıp ikinciye, bir bırakıp ikinciye batıyorum. Bir bıraktım ikinciye batıyorum. Sık iğnesi yapıyorum. Ara bıraktım, battım, kapattım. Ara bıraktım, battım, kapattım. Ara bıraktım, devamındakine battım. Katını aldım, tekrar düzeltmem gerekiyor. Bakın bir ara bırakıyorum, ikinciye batıyorum. Bu şekilde kapanana kadar boşluğumuz devam ediyoruz arkadaşlar. Döne döne bir ara bıraktım ikinciye. Bir ara bıraktım ikinciye. Gördüğünüz gibi kapanıyor o boşluğumuz. Döne döne kapatıyoruz. Burada hiç videoyu kesmiyorum. Pardon. Tam anlaşılsın diye telefonumu yanıma getirmişim. Yani tabii getirdim, modeli gösterdim. Açık bırakmışım sesini. Hemen kıstık. Bakın bir ara bıraktım. İkinciye battım. Bu şekilde kapanmasını sağlıyoruz arkadaşlar.
Gördüğünüz üzere kapandı. Son kez girdim, kapattım. Bakın. Bu şekilde bir işlem yaptık. Şu tarafı kullanacağız. Bir adet zincir çektim. Kestim. Bu ipimi de temizleyip, yani normalde şu tarafı doku, şu dokusunu kullanıyorduk ortasını. Bu sefer buradan burayı düz yüzü edeceğiz arkadaşlar. Beyaz renk ipimi aldım ve tığıma sabitledim. Şurası düz yüzü olacak dediğim gibi. Burası değil. Şu boşluklu olan kısmı. Şöyle herhangi içeriden giriyorum. Şöyle dip bir tane buradan çıkıyorum. İpin ucunu alıp bu tarafa çekiyorum. Üzerinde kapatıyorum. İpimizi buraya sabitliyoruz. Gördüğünüz gibi. altı adet zincir çekiyorum. Şöyle biraz aramı veriyorum. İpin ucunu alıp kapatıyorum. Birinci yuvamı yaptım. altı adet zincir çektim. Biraz aramı verdim. Buraya altı tane yuvayı sığdıracağız bu halkanın etrafına. iki. altı adet zincir çektim. Bakın biraz aramı verdim. İçeriden girip şurada kapattım. Gördüğünüz gibi. Yine altı adet zincir. Biraz aramı verdim, kapattım. Bu şekilde kenarına bir, iki, üç, dört oldu yuvamız. altı adet zincir şöyle ortaladım. Bakın kalan kısmı. Şöyle çıktım, ipin ucunu aldım, kapattım. Yine altı adet zincir. Bu da altıncı yuvam. İlk başladığım noktaya girdim, kapattım. Gördüğünüz gibi etrafında altı tane yuvamız oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Başına üç kez aldım. Benim elim sıkı. Sizler başına iki kez alıp yapabilirsiniz bu işlemi. Zincire girdim. O zincirin birinci trabzan. Önce bir kez çektim. Sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki. İkinci trabzanımı yaptım. Başına üç kez aldım. Yuvaya girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Üçüncü trabzanımı yaptım. Başına üç kez aldım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. Dördüncü trabzanı yaptım. Başına üç kez aldım, girdim.
Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Beşinci trabzanı yaptım. Başına üç kez aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Altıncı trabzan. Başına üç kez aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Yedinci trabzan. altı adet zincir çektim. Sekizinci trabzan olarak yuva içerisine girdim. Sık iğne ile kapattım. Birinci yaprağımız hazır. Yandaki yuvaya bir sık iğnesiyle giriş yaptım. altı adet zincir çektim. Başına üç kez aldım. Yuva içerisine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. iki trabzan oldu. Başına üç kez aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki, üçüncü trabzan. Başına üç kez aldım, girdim. Önce bir kez çektim, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki, dördüncü. Başına üç kez aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim, beşinci. Başına üç kez aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Altıncı. Başına üç kez aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim, yedinci. altı adet zincir çektim. Başına almadan yuvanın içine sekizinci trabzan olarak kapatıp indim. İki yaprağımız hazır. Yandaki yuvaya bir sık iğnesiyle giriş yaptım. iki, üç, dört, beş, altı adet zincir çektim. Başına üç kez aldım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. iki trabzan. Başına üç kez aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Buraya da toplamda aynı bu iki yaprakta her ne yapmış isem. Bütün yuvalara aynı işlemi yapıp dönelim arkadaşlar. Kamera arkası örüp döneceğim. Aynı gösterdiğim şekil bütün yaprakları yaptık arkadaşlar. Son sekizinci trabzanıma altı zincir çektim. Yuva içerisine başını almadan sık iğne ile kapatıp aşağı inmiş olduk. Şimdi bu noktada bir, iki adet zincir çekiyorum. Şu ilk başladığımız yuvaya giriyorum. Buraya sabitliyorum. Ekleme yeri oluşturuyoruz hem burada. Sık iğne ile kapattım. Bir adet zincir çektim. İpimi kestim.
Gördüğünüz gibi tamamladık yaprağımızı. Bu şekilde. Burası da ekleme yeri olacak o iki adet zincirimiz. Gelen model bu şekilde yapılmıştı arkadaşlar. İsterseniz tabii bu köprüleri kurarken bu taraftan kurarsınız. Ortayı bu şekil yapabilirsiniz. Ve düz yüzünden bu yaprakları örebilirsiniz. Ama gelen modele her zaman dediğim gibi elimden geldiğince sadık kalmaya çalışıyorum. Çünkü bu tarz modellerimiz var zaten, e, aslında kanalımızda ama bu şekil istendiği için zaten, zaten nedir iki kez zaten kullandım. Şimdi vereceğimiz araya başlıyoruz. Başına bir kez aldım, tığ battısını yaptım yazmanın. İki zincir çekerek tığ battı içerisine girdim. iki iki çektim. bir iki üç dört adet zincir çektim. Bu ara noktadan girip kapattım, pimpirim oluşturdum. Başına bir aldım, yandaki tığ battıya girdim. iki iki çektim. bir iki üç dört adet zincir çektim. Aradan girip kapattım. Görüntüde bir sorun yoktur inşallah. Başına bir alıyorum. Yandaki tığ battıya giriyorum. iki iki çekiyorum. bir iki üç dört zincir. Aradan girip kapatıyorum. Başına bir alıyorum. Yandaki tığ battıya giriyorum. iki iki çekiyorum. dört adet zincir çekip aradan girip kapatıyorum. Başına bir alıyorum. Yandaki tığ battıya giriyorum. iki iki çekiyorum. bir iki üç dört adet zincir çekip aradan girip kapatıyorum. Bu şekilde vereceğimiz arayı ayarlıyoruz arkadaşlar. Yapacağımız işlem bu işlemle devam ediyoruz. Ben ikisi her zaman söylüyorum, model amaçlı bir anlatım. Ben araya on beş tane pimpirik yaptım. Şöyle saydım: iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş. Şimdi bir adet zincir çekip şöyle küçük bir, çok büyük değil, aşırı da küçük olmayacak şekilde örümceğimi çekiyorum. Bu şekilde. Şimdi modelimi aldım, motifimi. Bu bitirdiğimiz araya, şu noktaya iki zincir çekerek bitirmiştik. Buradan o iki zincirli araya giriyorum. Bakın bu boşluk. İki zincirli araya girdim. Örümceğimi buraya sabitliyorum. Tekrar örümcek çekiyorum. Şimdi burada kaç tane kutucuk atlamışım ona bakacağım. bir, iki, üç, üç tane atlamışım. Başına bir aldım. Aşağıdan bir, iki, üç tane atladım. Dördüncüye girdim. iki, iki çektim. bir, iki, üç, dört zincir çekip şöyle etrafını dolandım, pimpiriğini yaptım. Başına bir aldım, yandaki tığ bat diye giriyorum. iki, iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, kapadım. Başına bir aldım. Yandaki tığ bat diye girdim. iki, iki çektim. dört adet zincir çektim. Aradan girip kapattım. Başına bir aldım. Yanındaki tığ bat diye girdim. iki, iki çektim. dört adet zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Başına bir alıp yandakine girdim. iki, iki çektim. dört adet zincir çekip bu ara noktadan girip kapatıp pimpirini yaptım. Yani şu aramızdaki ilk aramız kaç ise yine o kadar ara verdikten sonra motifimizi ekleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yani şu aranız kaç ise ilk yaptığınızdaki ara verdiğinizdeki ara, ondan sonraki aranızı verdikten sonra yine örümcek çekip bu noktadan motifinizi ekleyeceksiniz. İnşallah anlatabildiğim bir model olmuştur. İnşallah anlaşılır bir anlatım olmuştur. Biraz ışık şöyle göstereyim. Ne oldu ışığa böyle? Şöyle gösterelim arkadaşlar. Modelimizin yapım aşaması böyleydi. Kahverengi yazmaya da gerçekten içinde hiç sarı veya beyaz renk olmadan da çok güzel bir e, renk kombinasyonu olduğunu düşünüyorum ben. Sizler ne, ne düşünüyorsunuz bu konuda? Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Modeli gönderen arkadaşlara ayrıca teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.